Yaşamış en güçlü 5 kadından biri. Genç, entelektüel ve dışlanmış. Macera dolu fakat yalnız ve kimsesiz bir vedayla sonlanan bir hayat. O Mısır'ın son firavunu, Kleopatra. Büyük İskender öldükten sonra Mısır'ın hakimiyeti generallerinden Ptolemy Batlamyus'a geçmişti. Makedonyalı hanedan Mısır'ı uzun yıllar boyunca yönetimi altında tuttu. Hanedanın son hükümdarı Kleopatra ise M.Ö. 69 yılında İskenderiye'de doğdu. Mısır'da yüzyıllardır süregelen bir inanca göre firavunlar tanrı kanı taşır ve kutsal kanın bozulmaması için akraba evliliği öngörülürdü. Ptolemy hanedanı ise hem bu geleneği devam ettirmek hem de Mısırlılarla karışmamak için bunu sürdürdü. Kleopatra da 18 yaşına geldiğinde babasının ölmesi üzerine 10 yaşındaki kardeşi Telemaus ile evlendi. Böylece hem Mısır veraset geleneğini devam ettirdi hem de taht üzerindeki olası kavgalara engel oldu. Kleopatra ve kardeşi Mısır tahtına oturarak ülkeyi bir müddet beraber yönettiler. Ancak diğer tüm Makedonyalı firavunların aksine Kleopatra Mısır halkının içine karışıyor, sorunlarını çözüyor, öğrenme gereksinimi dahi duymadıkları kültür, din ve dillerini öğreniyordu. Bir müddet sonra halkın gözünde sevilen baskın bir karakter haline geldi. Fakat bu durumdan rahatsızlık duyan kardeşi sarayın karanlık isimleri tarafından iyice kışkırtılır ve Kleopatra'yı Suriye'ye, Pelusium'a sürgüne yollar. Bunu kabullenemeyen Kleopatra kendisini destekleyenlerle beraber kardeşine karşı savaş hazırlıklarına başlar. Bu arada Roma diktatörü Sezar Mısır'ı teslim almak üzere ülkeye ayak basmıştır. Eğer Kleopatra onunla görüşebilirse bir ittifak kurabilir. Ama nasıl? Çöldeki sürgün evinden çıkarsa yaşamı tehlikeye girecek, belki de Nil'in azgın timsahlarına yem olacaktır. Anlatılanlara göre Kleopatra köleleriyle Sezar'a hediye olarak bir halı yollar. Halı Sezar'ın ayaklarının dibinde açıldığında karşısında Kleopatra'yı görür. Sezar gibi zeki bir adamı etkilemek kolay değildir. Ama Kleopatra hem 9 dil konuşabilen iyi bir eğitim almış hem de Akdeniz'in en zengin kadınıdır. Sezar, Kleopatra'nın cesaretinden, zekasından ve cazibesinden oldukça etkilenmiştir. Düşmanı da olsa Romalı senatör Pompey Magnus'un Mısır'da öldürülmesi hususunda da Telemaus'a ayrıca kızgındır. Kleopatra aşığı Sezar'la birlikte kardeşine karşı Nil Savaşı'na girdi. Savaşı kaybeden Telemaus tahttan indirilerek öldürüldü ve Kleopatra Mısır'da hakimiyet sağladı.
Sezar'dan bir oğul doğuran Kleopatra Roma'yı da ziyaret etti. Ancak burada kendisini pek seven olmaz. Hatta kendisi için kraliyet fahişesi tanımı bile kullanılmıştır. Kleopatra için tam her şey yoluna girmişken Sezar'ın senatoda öldürüldüğü haberini alır. Bunun üzerine firavun olduğu Mısır'a geri döner. Roma ise suikastin ardından iç savaşa sürüklenmiş, savaşın tarafları ise Octavius, Brutus ve Marcus Antonius'tur. Önceleri birlikte hareket eden Marcus Antonius ve Octavius Brutus'u ortadan kaldırırlar. İmparatorluğun doğu tarafı Marcus Antonius'un, batısı ise Octavius'un hakimiyetinde kalır. Ancak Roma'da iki hükümdar olmaz. Kendisine yeni müttefikler arayan Marcus Antonius, Kleopatra'nın da desteğini almak için onu Tarsus'a davet eder. Amacı hem doğudaki iktidarını korumak hem de Partlara karşı yapacağı seferde Mısır'ın desteğini kazanmaktır. Kleopatra ise kaybettiği toprakları tekrar almak istiyor ve bu durumu iyi bir koz olarak kullanabileceğinin de farkında. Bir müddet sonra Kleopatra Marcus Antonius'u etkilemeyi ve kendine aşık etmeyi başarır. Fakat daha da önemlisi Marcus Antonius'un yanına alabileceği en güçlü müttefik zaten Kleopatra'ydı ve Kleopatra da Marcus Antonius'a deli gibi aşık olmuştu. Ancak Octavius asla peşlerini bırakmayacaktır. Octavius iyi bir siyasetçi olsa da başarılı bir asker değildi. Marcus Antonius ise kara savaşlarında başarılı olsa da deniz savaşlarında o da tecrübesizdi. Bunun farkında olan Marcus Antonius ve Kleopatra M.Ö. 31 yılında Batı Yunanistan'da karaya çıkmak üzere 230 gemiyle İonya denizine açıldılar. Roma'nın ise 300 gemisi vardı ve bu gemiler Agrippa'nın komutasındaydı. Marcus Antonius Agrippa'yı karada, Agrippa ise Marcus Antonius'u denizde bekledi. Saatler süren bu bekleyişin ardından Marcus Antonius hiç yapmaması gereken bir hata yaptı. Agrippa ile deniz muharebesine girmek. Bu arada Kleopatra 60 gemiyle kuşatmayı yarar ve Mısır'a kaçar. Kleopatra'nın gittiğini gören Marcus Antonius ise ordusunu bırakarak peşinden gider. Liderleri tarafından terk edildiklerini gören Antonius'un askerleri çareyi teslim olmakta bulurlar. Böylece tarihi kaynaklara Actium Muharebesi olarak geçen bu savaşı Roma kazanır ve Marcus Antonius Doğu Roma'daki hakimiyetini kaybeder. Kleopatra ve Marcus Antonius Mısır'da yeni bir ordu kurmaya çalışırken Octavius'un Suriye'den Mısır'a girdiği haberini alırlar. İskenderiye'de son bir direniş gösterseler de yine kaybederler. Octavius'a karşı her şeyini kaybeden Marcus Antonius teslim olmak yerine intihar eder. Kleopatra ise Octavius'un başkent Memphis'e girdiğini duyduğunda sarayında zehir içerek intihar eder. Roma İmparatoru Octavius birlikte gömülmelerine izin verir. Ancak mezarlarının nerede olduğu hala bilinmiyor.